Herkese merhaba arkadaşlar. Didim'den selamlar. Bugünkü adresimiz Didim Efeler arkadaşlar. Güzel bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Aslında iki tane villamız mevcut. Bunların bir tanesini tanıtımını yapacağız. Birinin fiyatı on beş milyon beş yüz bin T L, diğerinin fiyatı arkadaşlar on altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Biz size ön sıradakini tanıtacağız. Diğeri arka cepheye düştüğü için bir milyon T L'lik bir fark var arkadaşlar. dört artı bir, iki odasında ebeveyn banyosu mevcut. Ee, yukarıda arkadaşlar ekstra ortak duş lavabosu mevcut. Ayrı mutfak niteliğinde havuzlu güzel bir villa tanıtmaya geldik. Şöyle yol cepheli gördüğünüz gibi önümüz yeşil alan. Yeşil alandan sonra tamamen yol. Denize arkadaşlar iki kilometre uzaklıkta. Hemen Didim'in asıl merkezine ise bir buçuk kilometre uzaklıkta. Şöyle şahıs girişinden girelim içeriye. İki tane girişimiz var. Bunların biri araç girişi, diğeri şahıs girişi. Arkadaşımı şöyle ben içeriye aldıktan sonra tanıtmaya devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar ben size hemen otopark alanından otopark alanını tanıtmaya başlayayım. Şöyle geldik. Burada güzel bir yeşil alanımız var. Burada kapalı bir otopark alanımız var. Güneş kırıklarıyla çok güzel bir şekilde kapatılmış. Hepsinin altında spot aydınlatmalardan mevcut arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Etrafın, evin etrafı tamamen güvenlik kameralarıyla kapatılmış arkadaşlar. Şöyle bu tarafa gelelim. Şimdi burada güzel bir barbekü alanımız var. Mini mutfak güzel bir şekilde yapılmış gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şurada çok da güzel bir e, ne diyorlar ona arkadaşlar, eski tandır dediğimiz taşlarla güzel bir şekilde bir e, kaplama yapılmış. Geldikten sonra ne demek istediğimi anlarsınız. Burada da güzel bir mini mutfağımız var. Etraf tamamen korkuluklarla kapatılmış. Çok güzel bir aydınlatmamız mevcut. Burada güzel bir şekilde iki tane pencere alanımız var. Gördüğünüz gibi evin her köşesinde güvenlik kameralarıyla arkadaşlar kapatılmış. Burada da güzel kısmi bir yeşil alanımız mevcut. Çok güzel bir palmiye ağacımız var arkadaşlar. Güneş kırıkları devam ediyor. Evimizin girişi sol tarafta. Tamamen patlatma taşlarla ev çok güzel bir şekilde yapılmış. Burada da ekstra güzel bir yeşil alanımız var. Şimdi havuz bölümüne geldik. Havuz bölümümüz biraz avantajlı, neden dersiniz? Hazır halde size tamamen güzel bir kamelya yapılmış arkadaşlar. Hemen geldikten sonra güzel bir şekilde geldikten sonra havuzunuzdan çıktıktan sonra kamelya alanına geçiş yapabilirsiniz. O da sizin için bir avantaj. Havuzumuzun derinliği bir tık avantajlı arkadaşlar. Genellikle küçük havuzları ben de sevmem. Ama bunun yüksekliği biraz daha fazla olduğu için keyifli bir havuz diyebilirim. En azından deniz tadı verir. Ha, enlemesine biraz kısa ama derinlik açısından biraz derin diyebilirim. Güneş kırıkları çok hoşuma gitti. Boydan boya öyle bir çevirmişler ki gerçekten de malikane tadında diyebilirim. Fiyatımız on altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Arka cephe arkadaşlar on beş milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Dediğim gibi arka cephe şu taraf arkadaşlar. Bizimki hemen şöyle ön sırada olduğu için, ön e, yola bakan taraf olduğu için öyle bir avantaj var. Tabii bir milyon T L'lik de bir fark mevcut arkadaşlar. Aynı şekilde tekrardan kamelya alanına geldik. Güzel bir kamelya alanımız var. Dilerseniz buraya yemeğinizi, kahvaltınızı vesaire bütün aktiviteleri Burada da yapabilirsiniz. Şimdi içeriye gireceğiz. Bahçemizi anlattık arkadaşlar. E, denize ne dedik? iki kilometre, Didim'in merkezine ise bir buçuk kilometre uzaklıkta. Gerçekten de konum açısından Efe'lerin en güzel bölgelerinden bir tanesinin yerinde. Geldik şöyle, gel ben kapıyı kapatayım. Arkadaşlar ayrı mutfak niteliğinde dediğim yeri şimdi size göstereceğim. Bakın geldik hemen buraya, salona girmeden ben size mutfağı tanıtacağım. Şimdi güzel bir mutfak alanımız var. Salon karşıda kalıyor, orayı göstereceğim. Düz gelen bir mutfak alanımız var. Kısmıyla geliyor arkadaşlar. Dolap alanı olduğu için şu eksikler tamamen kapatılacak arkadaşlar. Yeni tarz gördüğünüz gibi bir lavabomuz var. Yeni modeller arkadaşlar. Yeni lüks villalarda böyle modeller kullanılıyor. Yukarıda çok güzel spot aydınlatmalarımız mevcut. Işıklandırması çok güzel arkadaşlar. Burada bir de ortak duş lavabo alanımız var. İstiyorsan şuraya bir göster. Arkadaşım size güzel bir şekilde şu duş lavabo alanını da göstersin. Malzeme açısından gerçekten de birinci sınıf kalite diyebilirim. Keyifli, güzel bir villa arkadaşlar. Malzemesinde hiç şüphe duymayacağınız güzel bir villada yapılmış. Geldik salon alanına. Salon alanımız arkadaşlar camlarla kaplı. Buradan hemen bir sürgülü kapımız var. Havuz alanına geçiş yapabiliyoruz. Çok da güzel bir T V ünite alanımız mevcut. T V ünitesinin üstüne hemen klimanız da hazır halde takılmış. Burada ekstra bir dolap alanımız var. Yani aslında arkadaşlar siz bu kapakları söktükten sonra buraya bir vazo alanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama isterseniz burada fazla eşyalarınızı da buraya koyabilirsiniz. O da size kalmış. Artık burayı değiştirip değiştirmemek. Spot aydınlatmalar, ışıklandırmalar çok güzel olmuş dediğim gibi. Salon güzel, ayrı mutfak niteliğinde kullanabileceğiniz bir alan ve bir de vestiyerlik alanımız da mevcut arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi sütunlarla bölünmüş güzel bir vestiyer alanımız mevcut. Buradan da tamamen bahçeye çıkış yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle geldikten sonra istiyorsan bir göster. Bakın arkadaşlar, arka bahçeye, barbeküye de rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. Mutfaktan çıkış yaptıktan sonra tamamen arka tarafa geçiş yapabiliyoruz. Gel şimdi yukarıya çıkacağız. Aşağıda arkadaşlar mutfağımız mevcut. Bir duş lavabo alanımız mevcut. Burada ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alan. Orta katta iki oda, en üstte iki oda ve bir de teras alanımız mevcut. Çok güzel bir şekilde korkuluklar, camla korkuluk yapmışlar. Ekstra sütunlarla yapmışlar. Merdiven genişliği gayet güzel, kullanışlı. Şimdi buradaki bir odayı göstereceğim. Gerçekten de keyifli bir oda. Neden dersiniz? Bakın arkadaşlar, hem giyinme odası hem de ebeveyn banyolu güzel bir oda. Salon metrekare açısından hani salon genişliğinde bir oda diyebilirim. Çünkü buradaki yatağınızı koyduğunuz dolabınızı koymayacaksınız. Neden arkadaşlar? Burada hemen şöyle güzel bir şekilde Size dolap yapmışlar. Bakın ışıklandırması olsun, yeri olsun, rafları olsun hazır halde. Çok güzel bir detay arkadaşlar. Hazır halde yapılmış. Dediğim gibi keyifli, güzel bir oda, güzel bir villa. dört artı bir olması avantajlı. Ben hemen ebeveyn banyosuna geldim. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir camla duşakabinle bölmüşler ve bir klozetimiz, bir de lavabomuz mevcut. Ve burada siz görmüyorsunuz ama belki hemen karşıda da güzel bir raf alanımız da mevcut arkadaşlar. Orayı da arkadaşım size kısa bir şekilde gösterdi. Şimdi fiyat ne dedik? on altı milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı arkadaşlar. Yani gelirsiniz, e, konuşuruz, mal sahibiyle, müteahhitimizle pazarlık yaparız. Uyarsa verir, uymazsa e, başka seçenekler de mevcut ama bu villayı eminim ki beğeneceksiniz. Şöyle bir etrafı göstersene. Bakın arkadaşlar benzer villalar da mevcut. Tabii buranın e, fiyat performansı ne arkadaşlar? yirmi beş, otuz beş, kırk da isteyen var. Yani dediğim gibi fiyatın sonu yok. İstiyorlar da istiyorlar. Bizim fiyatımız on beş buçuk milyon ve on altı buçuk milyon T L'den pazarlıklı. Şimdi nereye gideceğiz? Hemen ikinci odamıza geçeceğiz. İkinci odamızı gösterelim. Hol alanından geldik tekrardan ikinci odamıza. Bütün odalarımızda ortak kat, özellikle ebeveyn banyosu ve balkon olduğu için gerçekten de keyifli, güzel bir alan. Diğer odamız hani hemen hemen yirmi beş metrekare büyüklüğünde bir odaydı. Buradaki odamız on yedi on sekiz metrekare. Duşu sayarsak yirmi yirmi iki metre arası. Şimdi aynı şekilde bir şekilde şöyle güzel bir duşakabinimiz, bir klozetimiz ve bir de lavabomuz mevcut. Duşlar çok temiz, çok güzel, birinci sınıf kalite malzemeyle yapıldığı için arkadaşlar keyif alabileceğiniz bir ev. Burada bir Fransız balkonumuz var. Gördüğünüz gibi tamamen etrafa hakimiz, çevreye hakimiz. Tamamen geldikten sonra çevreye de bir de canlı gözle de bakabilirsiniz. Buraya geldik balkonumuza arkadaşlar. Etrafta villalar mevcut. Dediğim gibi püfür püfür de bir esiyor. Açık alan olduğu için arkadaşlar esintinde geliyor. Her odamızda balkon var. O avantajımız var. Orta katta var. Aşağıda mutfak alanımız, güzel bir bahçemiz var. Barbekü alanımız var. Yani dediğim gibi duş açısından herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü odalarda ebeveyn banyosu mevcut. Ve bir de size dolap giyinme odası yapmışlar. Yukarıya çıkacağız. Aydınlatmalarımız mevcut. Merdiven alanları geniş arkadaşlar, dediğim gibi gayet keyifli, güzel bir villa. Yukarıdaki ilk odamıza geldik. Buradaki sistem arkadaşlar merkezi klima, merkezi sistem, tek bir klimayla bütün evi ısıtıp ve soğutabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece gelip klimanızı takacaksınız, keyfinize bakacaksınız. Bir Fransız balkonumuz mevcut. Aynı şekilde sağ tarafı gören bir alanımızdan mevcut arkadaşlar. Yani dediğim gibi fiyat açısından gelip etrafa vesaire bütün her yere bakabilirsiniz. Öyle bir fiyat değerlendirmesi de yapabilirsiniz. Geldik hemen nereye? Hol alanından geçtik.
Burada bir ortak duş lavabo alanımız var. Yani yukarıdaki odalar buradaki duş ve lavaboyu kullanabilir arkadaşlar. Aşağıda bir duş lavabo alanımız vardı ama odalarda duş lavabo alanı olduğu için yani hiç onların e, kullanmaya gerek yok. Buradaki odalar bu ortak duş lavabo alanını kullanabilir. yirmi yirmi iki metrekare büyüklüğünde aynı odamız mevcut. Sol tarafı şöyle gelip gösterebilir misin? Sol tarafı şöyle bütün etrafı gören e, bir pencere alanımız mevcut. Burayı açtıktan sonra bakın arkadaşlar, komşularımız tamamen e, şu terasa çıkacağım birazdan. Camla kapatmışlar. Çok güzel bir şekilde de büyütmüşler. Yani siz de aynı şekilde bir oda bir oda yapabilirsiniz. beş artı bir olarak da değerlendirebilirsiniz. Terasa geldik. Şimdi hemen terasa geldik. Uzunlamasına giden bir teras alanımız var. İstiyorsan şöyle bir boydan boya gitsene. Şöyle git, şöyle git, şöyle git, karşıdan göster beni. Tamamen. Arkadaşlar buradaki alanı siz bir mini mutfak ya da iki oda olarak kullanabilirsiniz. Bakın bu alanı iki oda olarak kullanabileceğiniz bir alan, neden dersiniz? Bir odamız solda, diğer odamız burada ya da şöyle bir bölme yaparak tamamen bağımsız bir şekilde bu odaları da büyütebilirsiniz. Fiyatımız on altı milyon beş yüz bin T L. Efe'lerin tam merkezinde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyifli bir e, anlatım ve villa olmuştur. Kanalıma abone olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.